Günlük kalsiyum alımı kemik erimesinin engellenmesinde son derece önemli. Planlı bir şekilde buna dikkat etmek gerekiyor. Bunu da aslında dönemlere ayırmak gerekiyor. Gelişme döneminde, yani 18 yaşına kadar işte ortalama 1200 mg kalsiyum alınabilir. Eğer kemik dokunuz güzelse 30 yaşına kadar iyi besleniyorsanız ekstradan bir kalsiyum almak gerekmiyor aslında 30 yaşına kadar. Ama diyelim ki 18 yaşına geldiniz, baktınız kemikleriniz ince. Hatta eskiden bu çok konuşulurdu, işte anneler der ki çocuklarına işte bak süt içmedin, yoğurt yemedin, işte kemiklerin zayıf kaldı. Artık bundan sonra yapacak bir şey yok diye düşünülürdü 18-20 yaşındaki çocuklarıyla konuşulurken. Ama günümüz araştırmaları gösterdi ki aslında biz kendimiz kemik yapımızı 30'una kadar arttırabiliriz. Yani 30'a kadar depo edebiliriz. Diyelim ki bir genç kızsınız ya da bir genç delikanlısınız. Genç kızlarda tabii daha sık olarak ortaya görülüyor bu. İnce narin bir yapınız var, iyi beslenemediniz. Bilmelisiniz ki gene 18 ile 30 yaş arasında iyi beslenirseniz, ekstradan biraz kalsiyum alırsanız ve biraz spor yaparsanız kemik kütlenizi arttırabilirsiniz. Ne kadar depo yaparsanız sonrası için size o çok fayda olacaktır. Çünkü yapılan araştırmalar göstermiş ki 30 ila 40 yaşı arasında da kalsiyum dengesi normal. Yani alım ve yıkım bir. Dolayısıyla işte bu devrede de gene 1000-1200 mg alınabilir. Ama menopoza girdikten sonra, yani 45 ila 50 yaşından sonra da ortalama 1500 mg kalsiyum almak gerekiyor artık. Daha fazla almalısınız ve emilimine dikkat etmelisiniz. Bu çok önemli. Örneğin siz günde bir kase yoğurt yerseniz 200-250 mg kalsiyum alıyorsunuz. İşte bir bardak sütte gene 200 mg var. Bir bardak, bir tabak salata, işte bir tabakta sebze yemeği yediğimiz zaman biraz da işte meyve, muz, kivi gibi yerseniz yaklaşık işte 800-900 1000 mg gibi kalsiyum alıyorsunuz. Ama 1500 için aslında biraz daha efor sarf etmek gerekiyor. Dolayısıyla menopoza girdikten sonra işte günde 500-600 mg eğer iyi besleniyorsanız bir miktar daha kalsiyum almakta fayda var.